Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynamaya kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yine ve yeniden Shelly ile devam edeceğiz. Taş takımı haritasında oynayacağız arkadaşlar. Kanala başlamadan önce abone olup like atmayı unutmazsanız çok çok sevinirim. Kanalda Warband videoları, bir saniye. Kanalda Warband videoları ve PUBG Mobile videoları da bulabilirsiniz. Şimdiden teşekkürler. Birazcık kısalım kardeşim. Şimdi orta çalılık bağlandı. Ama şu ikiliyi alırsak bizim için daha hayırlı arkadaşlarım. Şöyle. Hatta 4 tane var. 4'ünü de alabileceğime inanıyorum. İnşallah alırız. Bu arkadaşı direkt indireceğim. Gelirsen ölürsün. Al onu, al onu, al al al. Vur abi, çok güzelsin. Haha, çok güzel ultiler attık. Hadi bakalım. Kim kimi yerse lan. Gel. Gelemedi. Olur öyle şeyler kardeşim. Haha. Sen artistin kime kardeş? Haha. Bu arkadaşları da yolladık. Bir tane vurursam ultim açılır. Hop şunu ye bakalım. Obo, ne kadar vurdun lan. At ultini. Güzeldi. Şimdi o şöyle yapacaktı arkadaşlar. Dibime gelecekti arkadaş. Ultisini basacaktı. Ama ne oldu? Ölmüş bulundu. Demek ki neymiş kardeşim? Herkese öyle atar gider yok. Yine iyi oynadı yani. İkinciliğe kaldı. Aferin ona. Gel. Hop bir tane daha yedin. Sen öldün. Sen öldün. Sen öldün. Sen öldün. Sen öldün. Oha! Arkadaşlar. Yani bu kadar vurabiliyor muydu? Çıkış bir dakika arkadaşlar. Bul alalım. Bir saniye sakin olun. Abi sakin olun. Gel bakalım dayı. Bul alalım. Bul alınca ne yapacaksınız? Görelim.
Bakalım bakalım Bull alınca ne yapacak bu arkadaşlar. Onu düşünmek üzereyim şu anda. Yukarıdaki bir benim dayı. Baştan söyleyeyim onu size. Al baba. Şimdi herkes sakin olsun ve köşelerine çekilsin abi. Kanka Daryl dur. Daryl dur. Öldürecekti lan. Al helal olsun al. Oğlum git lan, benden uğraşma. Vallahi var ya seni mosmor ederim ya. Şuraya gireceğim. İnternet şeyi geliyor. Abi yok abi. İkincile oynamamız şart. Üzerime falan zıplamaz inşallah. Ne oldu ya, bu internet işareti niye geliyor? Hadi gelin bakalım. YouTube'a video yüklüyorum, ondan mı acaba? Birini sessiz ve sakin bir şekilde öldürmem lazım. Bul aldık, hiçbir tane şey alamadık ya. Gel bari bana öl de kral, bir tane şeyimiz olsun. Lan dur gelme lan. Donuyor zaten. Yürü git oğlum, yürü git lan. Ne oldu ne oldu ne oldu? 3 tane savaşçı varmış. Bu arkadaş burada mı? Yok. Buradan gireceğim. Bismillah. Haha. Gel. Gözüktün. Aga. İlk başta güzel oynamıştık. Ama maalesef şey yapamadık. Dur bir daha geliyorum. Abi ufaktan bir düşündüm taşındım. Shelly ile oynamanın kararını verdim. Arkadaşlar like atmayı unutmazsanız çok çok sevinirim. Kanal yeni olduğu için abi. Mesela beni uzun bir süre izlerseniz, kanalıma abone olursanız baya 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 mutlu oluyorum. Şimdiden herkese çok teşekkür ederim. Allah'ım şu kendi internetimi açacağım ya.
Hayır. Hayır. İnternet geldi. Çabuk oyuna bağlan. Bağlan oyuna lan. Heh. Güzel. Şimdi bir tanemiz var arkadaşlar. Güzel oynarsak, taktiksel savaşırsak arkadaşlar 10 tanemiz yine olur. Hiç sıkıntı yok. Hiç problem yok. Gel sen öldüreyim. Kaçma lan. Dur, sakin ol, sakin ol. Sakin ol canım. Bunların hepsini sen alamazsın. Alabilirmiş. Biraz önce Bull bizim elimize verdi <laughs> arkadaşlar. Gerçekten iyi oynadı. Şimdi tehlikeli iki tane karakter var. Bull ve şu yukarıdan atlayan bir arkadaş var. Her şeyi atlayan, zıplayan bir arkadaşımız var. Şunu alalım abi. Ulan ben direkt ortaya gireceğim. Oğlum hayırdır lan? Öyle abi. Leon defol git abi. Çok güzel. Hadi gelin şimdi abi. 6 tanem var ve güçlü bir şeyliyiz arkadaşlar. Şu anda hepsini öldürebiliriz. Çünkü niye derseniz baya baya Shelly var ya. Çok güçlü bir karakter. Gel abi, gel gel gel. Sakin ol. Korkma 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 korkma. Oha! Abi şu adam var ya, çok gereksiz bir güç daha. Harbiden var ya. Oyunu yapan arkadaşlar, size sesleniyorum. Yani karakter baya güçlü. Yapacağınız oyuna gerçekten de öyle ya. Gerçekten yapacağınız oyunu abi. Yeni getirdiğiniz karakterleri var ya, yani saçma sapan güçlü yapıyorsunuz ya. Bak ben öldürür şimdi bak. Oğlum hayırdır lan? Sen kimi öldürüyorsun lan? Seni de öldürürüm, 3 tanem oldu lan. Şu ortaya bir gelelim bakalım. Kim var kim yok. Uf, abi Colt da çok sert lan. Ha. Abi siz var ya nesiniz ya? Shelly ile bitireceğim ama şu görevi tamamlayacağız arkadaşlar. Şu önümdeki ikiyi almam lazım. İnşallah yanındaki Emz'dir.
Bismillah, kim o? Emz'de. 1. Aslında saklanarak var ya bekleyeceksin şöyle arkadaşlar. Gelen öldüreceksin. Gelen öldüreceksin de. Lan Emz ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun lan orada? Colt onu al benim için. Şimdi ben de seni alayım. Çok güzel, bunu al. Bunu al hemen. Hemen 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 hemen. Çok güzel, bunu da al abi. Yürü git lan. İyi vurdun. Güzel yedin. O bir taneyi ben alacağım. Alanı öldürürüm. İyi vurdun. Oğlum her yerden baskı veriyorlar ya. Colt sen öldün ya. Oğlum yürü git lan. Vallahi var ya çok sinirlendim sana Emz. Sana oynayacağım ben ya şu an. Tamamen can doldurup sana oynayacağım abi ben. Hayır ya, ikinci olmak istemiyorum abi ya. Of. Dördüncü olduk hatta, ne ikincisi abi ya. Beşinciymiş. Şerefsiz ya, şerefsiz. Vallahi başka bir şey değil ya. Tamamen şerefsizdi ya. Gördünüz değil mi orada bana nasıl oynadı iki kişi? Çünkü biliyorlar benim güçlü olduğumu. Çalıdan çıkmayacaktım da abi nasıl çıkmayayım yani. Her yerden adam geliyor ya. Yanımdaki Poco'ydu ha. Hemen kaçtı. Şunu al. Aa var ya. Bununla güzel oynayabiliriz. Dynamike alacağım da rütbesi çok yüksek abi ya. Ne? Ne? Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum.